Merhaba sevgili Nesine nokta com üyeleri. Perşembe günkü Euroleague bülteni ile karşınızdayız. İlk karşılaşmamız yedi yüz otuz beş koduyla Fenerbahçe Nizhny Novgorod karşılaşması olacak. Handikaplar ilk yarı altı buçuk ve maç sonu on bir buçukta Nizhny tarafında. Toplam sayı olarak da yüz altmış buçuğu görüyoruz. Fenerbahçe geçen hafta C S K A karşısında inanılmaz bir galibiyete imza attı. Gerçekten çok büyük bir galibiyetti. Hem kazanırken ikili averajı da eline geçirmesi Fenerbahçe'nin bir anda liderlik içinde iddialı konuma gelmesine sebep oldu. Şimdi böyle bir avantaj yakalamışken Fenerbahçe bunu teper mi göreceğiz. Deplasmanda zaten sürekli kazanan bir Fenerbahçe var. Aldık, aldığı iki mağlubiyeti de kendi sahasında almıştı. Nizhny Novgorod karşısında da bence deplasmanda kazandıkları gibi kazanacaklardır. Nizhny'de pot altının en önemli silahı e, Paratuski oynamayacak. E, yeni transferler var. E, Cookies olsun, Gaymekel olsun, e, Nizhny'nin rotasyonunda özellikle bench'ten e, gelen oyuncu eksikliği anlamında giderdiğini görüyoruz. E, Rochester'ın özellikle bu maçtaki performansı çok belirleyici olacaktır. E, ben Fenerbahçe'nin Rochester'ı yavaşlatıp maçı kazanmasını bekliyorum. Kendi sahasında maça hızlı başlamasını bekliyorum. E, ilk yarıdan altı buçuğu geçeceğini düşünüyorum. İkinci karşılaşmam yedi yüz otuz yedi koduyla Panathinaikos Barcelona karşılaşması. Handikaplar ilk yarı bir buçuk ve maç sonu iki buçukla Panathinaikos'ta, toplam sayı olarak da yüz elli bir buçuğu görüyoruz. E, bu sene ilk gruplarda da bu iki takım karşı karşıya geldi ve Barcelona e, ikisini de kazanmıştı. İlk maçta da kendi sahasında kazanmıştı. Yani şu ana kadar üç maç yaptılar. Üçünde Barcelona kazandı ve bu üç karşılaşmadan iki tanesi alt bitti. Bir tanesi sadece üst bitti. Panathinaikos'a bakarsak genel anlamda geçen sezonun üstüne e, bu sene hücumda daha iyi oynadıklarını görüyoruz. Çünkü Panathinaikos özellikle savunmadaki sertliğiyle ön plana çıkan bir takım. Barcelona açısından bakarsak da bu sezon gerçekten e, hiç beklenmedik mağlubiyetler aldılar. Bunda da kısalarının sakatlığının çok büyük etkisi vardı. Şu anda e, herkes şu anda hazır oynayacak durumda. Dolayısıyla Barcelona'nın bu deplasmanda e, ben şanslı olduğunu düşünüyorum. İki takımın da beş galibiyet ve üç mağlubiyeti var. Barcelona kazanırsa ikili averajı da altını e, eline geçirip rakibi altına alacak ki Barcelona için çok önemli. Panathinaikos da mutlaka kazanıp ilk maçtaki e, farkın da üstüne çıkmaya çalışacak ikinci olarak. E, ben sert bir karşılaşma bekliyorum. E, iki hedefi olan takımının karşılaşmasında burada e, yüz elli bir buçuğu çok yüksek görüyorum. Dolayısıyla alt tercihini yapmak istiyorum. Üçüncü karşılaşmam e, yedi yüz otuz dokuz koduyla Vitoria C S K A Moskova karşılaşması. Handikaplar ilk yarı üç buçuk ve maç sonu altı buçukta Vitoria tarafında, toplam sayı olarak da yüz altmış iki buçuğu görüyoruz. C S K A Moskova geçen hafta sahasında beklenmedik bir mağlubiyet aldı. Bu sezonki kendi sahasındaki ilk mağlubiyetini Fenerbahçe'den aldı ve ikili averajı da kaybetti. Bu da şu demek, e, liderlik bile riske girmiş durumda.
Kirilenko'nun gelişiyle daha da iyi bir takım olan e, C S K A'da gerçekten hiç beklenmedik bir mağlubiyetti. Şu ana kadarki performansları da hani hiç böyle bir mağlubiyet alacaklarını göstermiyordu. Şimdi deplasmanda Vitoria karşısında kesinlikle kazanmak zorundalar. Çünkü ikili averaj dediğim gibi kaybolduğu için alınacak her mağlubiyet Fenerbahçe'nin ekstra galibiyeti, devreye Olympiakos'un da liderlik için girmesi C S K'yı bir anda üçüncü sıraya bile itebilir. Dolayısıyla mağlubiyete tahammülleri yok. Fakat rakip de e, çok formda bir Vitoria. Son haftalarda özellikle hücumda inanılmaz bir Vitoria izliyoruz. Geçen hafta Efes'i deplasmanda mağlup ederek tekrar dördüncü sıra için ümitlendiler. E, Efes'i dört galibiyet dört mağlubiyette e, yakalayarak şu anda en az Efes kadar çıkma şanslarının olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla onların da alacağı her galibiyet çok önemli. Güzel bir karşılaşma izleriz. İki tane e, hücumda çok başarılı takımın performansıyla beraber e, ben üst bekliyorum. İki tarafın da seksenleri aşmasını bekliyorum. Dolayısıyla buradaki tercihim de üst olacak. E, bugün için tercihlerim böyle. Herkese bol şans diliyorum.